Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbis Paint'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bilmeyenler için arkadaşlar. Bir de deneme yapmak istiyorum. Ee, son bir şey daha söylemek istiyorum. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ne tür videolar geleceğini ve İbis Paint'ten böyle şeyler yapabilirim. Bunu yapıyordum arkadaşlar. Bunu yaptım böyle işte. Şimdi şurada artı kısmı var. Şuraya tıklıyoruz. Bazı, e, benim tabletim olduğu için böyle oluyor. Bazı kişilerde farklı olabilir. Telefonlarda daha doğrusu. Şimdi galeriden resim seçeceğiz. Şöyle herhangi bir resmi seçeceğiz. Ee, arkadaşlar Cemre Solmaz'ı yapalım. İptale basacaksınız her zaman arkadaşlar. Merak edenler tamamı ek oku basabilir. Şunlar çıkıp duruyorlar. Biraz. Şimdi arkadaşlar boyamaya başlamadan önce şurada bir kısmı var. Şurası. Ona tıklıyoruz. Burada artı kısmı var. Artıya tıklıyoruz. Şimdi ne renk boyamak istiyorsak o renkten başlayalım. Ben böyle bir renkte boyamak istiyorum. Tam olarak nasıl bir renk olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum yani gece mavisine benziyor. Şimdi boyuyoruz. Şöyle ilk önce çizgisini belirleyeceğim. Ondan sonra boyayacağım. Öyle daha kolay oluyor çünkü arkadaşlar. Şu çizgilerini belirteyim. Tamam arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle şurayı biraz daha kısık yapabilirdim ama olmadı pek. Şimdi biraz daha büyüteyim kalemi. Şöyle hızlıca boyuyorum. Şuralara dikkat edeyim. Kulak kısmını öyle güzel boyamayayım. En sonunda düzeltme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bilen kişiler ben biliyorum yani diye şey yapalım, dislike atmasın. Sadece arkadaşlar bilmeyenler için öğretmen amaçlı bir video çekiyorum burada.
Yani kötü yorumlarınızı siliyorum maalesef. Kötü yorumları kaldırmıyorum. Yani kaldırmıyor beynim. Ya çok saçma bir şey söyledim. Ne diyeyim yani? Kötü yorumlarınızı sevmiyorum. Engellerim o kişileri yani çok fazla kötü yorum yaparsa ben. Şurayı da boyayayım. Tamam. Şimdi şu iki kısmına yine tıklıyoruz. Şurada normale tıklıyoruz. Burada yumuşak ışık var, ona tıklıyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi silgiyle arkadaşlar şu köşelerini sileyim mesela. Kulaklarına gelmiş. Şuraları da düzelteyim. Bakayım. Başka düzeltecek yer var. Yokmuş arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Rujunun rengini de ama değiştirmek istiyorum. Şöyle kırmızı bir ruj yapsam. Yapacağım onu. Bir dakika, hemen normale alacağım şunu. Rujunu yapacağım çünkü. Şöyle çok dikkatli yapıyorum arkadaşlar, gerçekten. Dikkat isteyen bir iş bu. Dişleri boyamayacağım çünkü kötü gözükür öyle. O yüzden burayı böyle yapacağım. Aslında boyayabilirim ama istemiyorum. Çok kötü olur çünkü. Tamamdır. Şurayı birazcık daha düzelteyim. Tamam. Gayet güzel. Şimdi tekrardan şuraya tıklıyorum ve yumuşak ışık yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu çok güzel parlak bir ruj oldu. Ama şurayı biraz düzelteceğim. Çok kaymış ruju.
Bir dakika. Hı. Oldu. Arkadaşlar bunları anlamam için diyor bunları. Bunları ben bildiğim için her şey hepsine evet diyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.